Merhaba arkadaşlar ve sevgili TekTekerCokSeker aboneleri. Gördüğünüz gibi motorun üstündeyim. Yine, yine ve yine her zamanki gibi. Ve acele ederek bir yere gidiyorum. Dünkü videomda da aceleydi. Bu da acele. Aslında hiç sevmediğim bir şey böyle acele acele gitmek. Ama bir tane abim var benim, Volkan abi. Çok sevdiğim bir abim. O ta Almanya'nın kuzeyinden şimdi Avusturya'ya gidiyor. Yolculuğu oraya. Ve çok yakınıma bir yere gelmiş. Az önce mesaj attı. Ben de ayağa takla atıyordum böyle. Hani olur ya pazar günleri bir 5 dakika daha 10 dakika daha oyalansam, gözümü kapatsam falan. Aynı o moddaydım. Normalde pazar günleri kalkıp hep ormana gidiyorum bizim Maviş'le. Koşmaya gidiyorum yani. Her pazar yapıyorum bunu. Havama fark etmiyor. Normalde onu yapacaktım. Şimdi baktım Volkan abi mesaj atmış çok yakınımda, dedim bir kahve daha iç. Ben hemen geliyorum. Yolda tam bilmiyorum ama çok yakınımda yani. İnşallah bulurum hemen. Görme şansım olur. Volkan abi kimdir? Hemen anlatayım. Volkan abi benim bir abonem. Ya geç ya, Allah'ım ya Rabbim. Volkan abi benim bir abonem. Abonemmiş zaten. Ondan sonra ben bir tane video yüklemiştim bu adam nereye gidiyor diye. İstanbul'a gittiğim video. Orada da bana yazdı. Eğer İstanbul'a gidiyorsan ben de oradayım. Görüşürüz ederiz falan filan. Dedim olur. Görüşelim. Neyse. İstanbul'da Motobike Expo'da fuarda buluştuk bu abiyle. Yanında da iş ortağı vardı, Neco abi. Çok komik bir adam. Neco abi sana buradan selam. Çok iyi bir adam. Konuştuk, tanıştık. Yanımızda Edi var tabii. 4 kişiyiz. Edi, ben, Volkan abi, Neco abi. İşte tanıştık. Eğlendik, gülüştük, ettik yani. Bayağı bir güzel sohbet, muhabbet oluştu. Hadi dedik sonra bir de yemek yemeye gidelim. Yemek yemeye gittik. Ondan sonra oraya gittik, buraya gittik. Çok güzel, eğlenceli geçti. Zaten 2 gün İstanbul'daydım. Çok güzel vakit geçirdik onlarla. Volkan abi de Almanya'nın tam kuzeyinden geliyor. Yani bana bayağı uzak. Geçen hafta yazmıştı, Avusturya tarafına gidiyorum. Sen oradan geçersem haber veririm diye. Haber de verdi. Şimdi onun yanına gidiyorum. Aslında Edi'yi de götürmem lazımdı ama o da hala uyuyor galiba. O da gelseydi iyi olurdu. Tekerleri ısıtalım.
Volkan abiyi göreyim zaten. Biraz sohbet muhabbet bir şeyler içeriz. On zaten daha yolu uzun, fazla tutmam. Ondan sonra eve giderim. Ondan sonra koşmaya giderim artık. Ya geç kaldım ha. Adamı göremeyeceğiz. Zaten yanlış gelmişim bir de. Öf. Olmadı bu. Resmen boşuna geldim ya. O kadar da acele ettim. Saat 12'de yola çıkacaklardı. Çıkmışlar bile. Şimdi hayatta Volkan abiye ulaşamam. Zaten de yanlış gelmişim. Buradan çıkmamam lazımmış. Bir ilerisinde çıkmam lazımmış. Tüh ya. Acaba istikamet nereye onların? Şöyle bir mantık yürütürsek Avusturya dediğine göre yani bizim buralardan geçecek yine. Yani Bavyera tarafından geçmesi lazım. Ben ne yapacağım şimdi? Eve gitmem ya. Ben biliyorum nereye gideceğimi. <laughs> Ben biliyorum nereye gideceğimi. Buraya kadar gelmişim. Onu rahatsız etmeden gitmem. Son anda tabelayı gördüm. Yani var ya, Volkan abi bulursam ya da şurada görürsem acayip bomba olacak ha. Şu öndeki motorcuya sordum az önce ışıklarda. Doğru mu gidiyorum diye. Doğru gidiyorsun dedi. Buradan devam etmem lazım. Kalkmışlardır herhalde. Yola çıkmışlardır ama yola çıkmış olsalar bile buradan geçmeleri lazım diye düşünüyorum. Yani karşımdan her anda gelebilir yani. Yollar da güzelmiş ha. Vallahi Volkan abi galiba yaklaşıyorum sana. <laughs> Bir çayını içerik hacı. Mu? O mu? Vallahi o. <laughs> Vallahi o. Şimdi nereden döneceğim ben? Nerede? <laughs> Vallahi de o. Örümcek hislerim beni yanıltmadı. Şuna bir yetişeyim de. Oha, ikinci vites. Örümcek hislerim beni yanıltmadı. Benzinim bitiyor. Lanet olsun. Adamı yakalayacağız, benzinim bitecek. Yollar da tam sakat. Gelme bana. Lanet olsun ya. Bir de selam veriyor. <laughs> Süper. Nereye kayboldu bunlar ya?
Oha. Ne kadar yol aldılar ya. Ha öndeler, gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Bu yollar da çok sakat ya. Yakalayacağım seni, merak etme. <laughs> Seni yakalayacağım dedim. Seni yakalayacağım dedim ben sana. <laughs> Şaşırdın mı beni gördüğüne?
Ben seni geçtim de gördüm.
<laughs> Hadi canım.
Vallahi gördüm.
<laughs> Ne? İyi sağ ol. Siz gidin. Ben seni gördüm.
Hier die Tankstelle drauf hier. Hier.
Tankşeli'ye mi gidiyorsunuz? Tamam hadi. Ben de gitmem lazım. Yavaş. <laughs> İyi bari. Benzin istasyonuna gidiyorlar. Ben de gitmem lazım. Çantaları falan da takmış, bir şekil olmuş. Sinyaller falan değişmiş. Egzoz değişmiş. Çantalar da ciksmiş ha. Güzelmiş. Yoruldun mu? Hadi canım. Tatlı bir ağrı var mı böyle? Omuzlarda, kollar. <laughs> O geçer. O problem değil. <laughs> İyi oldu. Ben de benzin almam lazım. Seni kovalarken benzinim bitti. Hemen alalım. Huu, yoruldum ha.
Tam fulle ha, ağzına kadar doldur. Of. Yoruldum ha.
Yoruldun mu?
Ya.
Burayı da
Ben dedim. Ben dedim bu adamı yakalayacağım. <laughs> Aslında pek ümidim kalmamıştı ama tam da bırakıp yani Volkan abi zaten bulamam gibisinden bırakıp Edi'ye gidecektim. Tabelayı görünce selam. Tabelayı görünce dedim ya bu taraf olması lazım herhalde. Bastım ve yolda gördüm. Süper oldu ya. En azından biraz hasret giderdik. Şimdi Edi'ye gidecektim. Salladım. Edi'ye gitmiyorum şimdi. Eve gideceğim. Şu makinemi temizlemem lazım. Ayrıca koşmaya gitmem lazım. Yani havada pek sıcak ama. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine yollardayım. Bugün abone günü oldu bayağı ya. Bir abonem daha gelmiş uzaktan. Nürnberg tarafından. Selam. Nürnberg tarafından. O da buralardaymış. Onu da bulayım. <laughs> Onunla da bir tanışayım. Vallahi spontan bir abone günü yaşıyorum şu an. Oha. Ne yaptınız buraya ya? Abonemi buldum. Benden kaçar mı ya? Hemen buluyorum bütün adresleri ha. Şaka şaka. Hiç yol tayinim yok benim ya. Kendi oturduğum yerde bile kaybolabilirim yani. Şimdi geldik ama aboneyi nasıl bulacağız?